Sevgili arkadaşlar, Hobiler Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık okullar kapandı. on altı Haziran'da kapanınca çocuklarımız tatile girdiler. Tabii bu tatilde boş zamanlarını iyi değerlendirmeleri gerekir. Annenize, babanıza, ailenize yardım edersiniz veya bunun dışında hobileriniz varsa hobilerinizi gerçekleştiriniz. E, kitaplar okursunuz. Bir takım hayvanlarınız varsa hayvanların bakımını yaparsınız. Bahçeleriniz varsa bahçelerde yine ailenize yardım edersiniz. Ama bu arada başarılı bir eğitimden sonra aileniz size herhangi bir müzik aleti almak istiyor ise bunlara evet nasıl almalıyız, müzik aletini alırken nelere dikkat etmeliyiz sizlere onları anlatacağım. Ee, anlatmadan önce kısacık kendimden bahsedeyim. Zaman zaman söylüyorum ama ben müzisyenim ve e, Japonya'dan tutun Avrupa'nın her yerinde bir takım yerlerde konserler verdik, müzikler yaptık, festival, askeri festivallere katıldım. Dolayısıyla e, müzik aletleriyle olan ilişkim biraz fazla. Bugün sizlere ben saksafon çalıyorum, flüt çalıyorum, e, yine bağlama çalıyorum, başka enstrümanlarla çalıyorum, ritim sazlar çalıyorum vesaire. Ama bugün sizlere sadece flüt, yan flüt anlatmak istiyorum. Yani yan flüt almak istiyor iseniz, aileniz yan flüt almak istiyor ise nelere dikkat edeceksiniz? Bir kere yeni öğrenenler için ikinci el bir yan flüt almayı düşünüyorsanız kesinlikle enstrümanların çok bakımlı, bütün seslerinin doğru çıkması lazım.
Yanlış çıkan, bozuk olan bir enstrümanı aldığınız zamanlarda yeni hevesinizle o enstrümanı çalmaya kalktığınız çalamazsınız ve moraliniz de bozulur. Ben yapamıyorum, ben becer-, beceremiyorum de o sizin e, flüt çalma zevkiniz, heyecanınız kaybolur gider. Onun için enstrümanları alırken mutlaka hani alıcının çok temiz enstrümandır, çok bakımlı enstrüman, ben bunu aldım, işte hevesimiz geçti, kullanmadık, evde yatıyor falan gibi sözler sizi yanıltmasın. Evet, çalınmayan, çalışılmayan enstrümanların güderileri, güderi dediğimiz şu buradaki şurada mantarlar vardır. Bu güderilerimizin e, hepsi zaman içerisinde kullanılmaz hale gelir, bozulur. Yayları vardır, yayları çıkmıştır, malzeme yorgunluğu vardır ve flütte efendim bir takım şeylerden dolayı sıkıntı çekersiniz ve onun bakımı yapılmamışsa ve çalınmamışsa gerçekten bu enstrüman sizin e, o güzel e, öğrenmek istediğiniz hevesinizi yok olur, kaybolur. Bu bir. İkincisi, sıfır alacak olursanız, bugünkü ben size e, şöyle söyleyeyim. E, bugün alacak olursanız arkadaşlar, öncelikle markaları söyleyeyim size. Markalar. Şimdi Roy Benson Silver yan flüt, Yamaha iki yüz on bir, iki yüz on iki ve iki yüz seksen bir diye giden yan flütler var. Suzuki, Jupiter, Pearl, Wiesmann gibi bir sürü marka flütler var. Bunların fiyatları bugünkü dövizin on yedi Haziran'a göre yirmi üç altı yüz on dört, avroların yirmi beş sekiz yüz olduğu Türk lirası karşılığındaki bu şeye göre ben Türk lirası olarak sizlere fiyatları söyleyeyim. dört bin lira ile sizin alabileceğiniz otuz bin lira arasında flütler vardır. Tabii daha fazla yetmiş bin liraya, seksen bin liraya, yüz bin liraya flütler de var arkadaşlar. Ama öğrenci flütlerinin en güzel alınabileceği flütler iki yüz on bir S Yamaha flütler. Hakikaten öğrenciler için güzeldir ve bunlar gümüş kaplamadır genelde. Nikeller çok çabuk üzerleri şeyle paslanma durumları falan olur. Gerçi onları bakımını yaparsanız güzel güzel hiçbir şey olmaz. Tabii çalarken temizliğin nasıl yapılacağı da ayrı bir konu. Ama ben bugün sizlere flütü alırken mutlaka flütü bir bilenle alın, bir çalabilenle alın ve onun onayından sonra o flütü alın diyorum. Yoksa hani efendim işte telefonla görüştünüz, kargoyla size gönderin dediler. Size gönderdiler. Siz oraya parasını gönderdiniz ama elinize aldığınız flüt arızalı bozuk çıkarsa ondan demin ki söylediğim gibi sıkıntı çekersiniz. Şimdi bu flütler benim kendi flütlerim. Örneğin bu Yamaha flüt. Ben bunu özellikle mikrofon için buraya özel aksesuar taktırdım. Ve bu flüt Yamaha çok güzel bir flüttür. Devamlı kullandığım bir flüt gibi. Yine bu flüt de Yamaha, bu da Yamaha iki yüz on bir S flüt. Yani öğrencilerin rahatlıkla kullanabileceği bir flüt gibi. Bu da bu flüt arkadaşlar, bu flüt de Jameson bir flüt. Bu da ikinci el. Benim bu aldığım bütün flütlerim arkadaşlar ikinci el flütler. Hep ikinci elden aldım. Baktım, kontrol ettim ve beğendim, aldım. Mesela ben bunu o zamanlar bir arkadaş almış, kullanamamış. Baktım sesleri güzel çıktığı için aldım. Ucuz da almıştım o zamanlar. Ben bunu şimdi kullanıyorum devamlı gibi. Şimdi aklıma gelen bir iki tane hemen parçadan küçücük pasajlar sizlere yapmış oldum. Bütün benim demek istediğim şu arkadaşlar, alacağınız flütlerinizi mutlaka bütün seslerinin, bütün seslerinin doğru olması lazım. Düzgün çıkması lazım. Bozuk flüt almayın. Bozuk flüt aldığınızda lütfen o flütü çalamazsınız. Eğer almış iseniz onu mutlaka bakımdan geçirtiniz. Flüt bakımı yapan arkadaşlarımızdan. Ayrıca Ders alın, flüt dersi alın. Yani başlangıçta ne kadar doğru pozisyonlarla başlarsanız flütünüzü nasıl ses üfleme tekniğini öğrenirseniz o şekilde çok daha doğru ve kısa zamanda flütünüzü öğrenirsiniz. Bir de flüt öğrenmek için bazı enstrümanların arkadaşlar dudak pozisyonları önemlidir. Diş pozisyonları önemlidir. Bizler bir müzisyen herhangi bir enstrümana başladığı zamanlarda onun dudaklarının hangi enstrümana uygun olduğuna bakılır. Örneğin kalın dudaklı ise, dudakları büyükse kalınsa trombon, bariton saksafon, e, bas, tuba gibi enstrümanlar için çok uygundur. Dudağı tam tersine ince ise obua gibi enstrümanlara. Flütte alt dudaklarda hafif böyle bir güzel kayganlık var ise o zaman da yan flüt için çok idealdir gibi var. Mesela dişler düzgünse, doğru diş yapısına sahipse trompet gibi üflemeli nefesli sazlar için yine o ağız yapısı çok uygundur. Bunun dışında flütü aldığınız zamanlarda, çaldığınızda mutlaka temizliğini ve bakımını yapın arkadaşlar. Silin. Çünkü onların şöyle aldığınızda mutlaka bezleri vardır. Yine çubuğu vardır. Bu çubuğa bezinizi taktıktan sonra içini mutlaka temizlemeniz gerekir. Çünkü içerisinde kalan o tükrükler, sular sizin böyle içerisini, ben şimdi şöyle kuyruk kısmından yapayım. Şu şekilde temizlemeniz lazım. Ağız kısmını mutlaka temizlemeniz lazım. Ayrıca sizin çaldığınız bir flütü bir başkası ay bir de ben çalayım derse sakın ona vermeyin. Veya verse mutlaka silin arkadaşlar. Çünkü dudaklarınız yara olabilir. Onun ağız yapısındaki e, tükürük bezlerinden çıkan bir takım mikroplar, şeyler sizi hasta edebilir, rahatsız edebilir. Bunlara titizlik gösterin. Flütlerinizi kendiniz çalın, kendiniz yap. Ama hocanız almak istediğinde mutlaka ondan alırken de, ona verirken de flütlerinizi silin. Evet. Hepinize iyi müzik çalışmaları diliyorum. Bundan sonraki e, dersimde saksafonları anlatacağım size. Tenor saksafon, alto saksafonları anlatacağım. Ondan sonra sazları bağlamayı anlatacağım. Daha sonra armonike ağız mızıkasını anlatacağım. Ritimleri anlatacağım arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin Hobiler Sokağı'nda. Hepinizi sevgiyle öpüyorum.